Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin'i etkileyecek çok önemli bir haber var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Kısa vadede fiyatın hangi bölgeden destek ve direnç bulabileceğini bu grafiklere göre belirliyoruz. Bildiğiniz üzere ve akabinde Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ve aynı şekilde genel olarak altcoin'ler tarafında dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce videoya like, yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu büyük haber ne? Yani Bitcoin'i bu kadar etkileyecek olan haber ne diye bana soruyor olabilirsiniz. Açıkçası şu şekilde söyleyeyim. Bu hafta çarşamba günü enflasyon verisi açıklanacak Amerika tarafında. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Fed bir önceki toplantılarda ne yaptı? Yaklaşık son iki toplantıda Fed 75 baz puanlık bir faiz arttırımı yaptı. Ve ilk 75 baz puanlık bir faiz arttırımı yaptığında genel olarak piyasalar buna negatif tepki vermişti. Ve akabinde piyasalar 75 baz puanı sindirdiği için tekrardan 75 baz puanlık artışın gelmesiyle birlikte piyasaların buna pozitif tepki verdiğini gördük. Ve geçen ayki enflasyon oranına baktığımızda yıllık 9.1'lik bir enflasyon oranı şu an Amerika Birleşik Devletleri tarafında mevcut. Peki bunlar bizim için ne anlama geliyor? Bakın arkadaşlar, bu hafta inanılmaz volatiliteli bir hafta olacak. Çarşamba günü enflasyon verisi açıklanacak. Eğer enflasyon tekrar beklenenden fazla gelirse bu piyasaları pozitif etkileyecek bir durum olmayacaktır. Zaten Fed'in de genel olarak iki toplantıda 75 baz puanlık bir faiz arttırımı yapmasının temel olarak sebebi bu. Piyasaların buna nasıl tepki vereceği ve bu enflasyon verisi önceden tahmin edilmesi mümkün olmayan bir durum olduğu için genel olarak bütün piyasaların gözü çarşamba günü açıklanacak olan enflasyon verisinde. O yüzden sizlere bu konuyla ilgili birkaç tane uyarı yapmak istiyorum. Çarşamba günü açıklanacak olan enflasyon verisinden önce Kesinlikle ve kesinlikle ben kendi adıma büyük riskli pozisyon almaktan kaçınıyorum. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Çarşamba günü piyasaların genel olarak yön teyidi yapabileceği bir gün. O yüzden çarşamba gününe dikkat ediyoruz ve genel olarak bütün beklentilere baktığımızda 2023'ün ikinci çeyreğine doğru açıkçası enflasyonun düşeceğini ve piyasaların genel olarak bir rahatlayacağını görüyoruz. Bunu da arada sizlere dipnot olarak söylemek istedim. Peki şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede Bitcoin tarafında ısı haritalarında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar kısa vadede ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neler gösteriyor? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı oranının yüksek olduğunu gösteren bir grafik diyebilirim sizlere. Ve burada baktığımızda bu düşüş gelmeden önce sizlere 24.000 ve 25.000 dolar bandı arasında önemli bir satıcı kitlesinin bulunduğunu tam da Bitcoin şu bölgelerdeyken söylemiştim ve ardından fiyat 22.000 dolar seviyesine doğru geri çekildi ve kısa vadede 22.000 dolar bölgesinde önemli bir alıcı oluştuğunu da söylemiştim. İnanmayan arkadaşlarımız varsa önceki günkü videolarımızı da izleyebilirler ve baktığımızda Bitcoin 22.000 dolar seviyesinden tekrardan 24.000 dolar seviyesine doğru bir tepki aldığını görüyoruz. Şimdi peki yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli satıcılı bölge neresi diye bana soruyor olabilirsiniz. Açıkçası arkadaşlar şu an baktığımda 25.000 dolar bölgesinde önemli bir satıcı kitlesini oluştuğunu görüyorum. Ve 25.000 dolar bölgesinin üzerine doğru Bitcoin tarafında kısa vadede net bir kırılıma ihtiyacımız var. Zaten birazdan teknik kısımda konuşacağız. Orayı da kesinlikle izlemenizi istiyorum. Yaklaşık bizim 25.000 dolar bandının üzerine doğru ben Bitcoin tarafında bir kırılım görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlere baktığımızda bizim için şu anlık en önemli bölge olarak gözüken bölge 22.000 dolar bölgesi ve açıkçası 22.000 dolar bölgesinin üzerine altına doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görmemiz kısa vadede Bitcoin'i tekrardan 20.000 dolar seviyelerine kadar sürükleyebilir. O yüzden bu seviyeleri kesinlikle yakından takip ediyoruz ve bunlar bizim için çok kilit seviyeler. Şimdi isterseniz hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda neler oluyor? Gelin hep birlikte bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere buradaki yükseliş gelmeden önce Bitcoin tarafında teknik anlamda bakın şu hareket gelmeden önce daha fiyat 24.000 dolar seviyesine şu bölgede ulaşmadan önce sizlere bu turuncu kutunun çok önemli bir destek halinde çalışacağını söylemiştim ve Bitcoin buradan gayet güzel bir şekilde tepkisini aldı.
İnanmayan arkadaşlarımız varsa yaklaşık 25 Temmuz, 26 Temmuz ve 27 Temmuz tarihindeki videolarımızı izleyebilirler. Ve burada sizlere 24.000 dolar bölgesinde önemli bir direnç halinde çalıştığını söylemiştim. Piyasa tekrardan kendini 22.000'e verdi ve 22.000'den şu anlık tekrardan tepki almış bulunmakta. Bakın arkadaşlar, eğer biz Bitcoin tarafında potansiyel olarak 27.000 ve 28.000 dolar seviyesine doğru güçlü bir tepki istiyorsak bizim için fiyatın ilk başta bakın şu 24.700 dolar bandının yukarı yönlü kırması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani bu nasıl olabilir? Bakın arkadaşlar, fiyat 24.700'ün üzerine doğru atar kendini, burada bir yatay ilerler, tutunur ve akabinde tekrardan 27.000 28.000 dolar bölgesine ulaşması muhtemel bir senaryo bizler için olabilir. Ama bakın şunun kesinlikle olmaması gerek. Fiyat kendini 1.24.700'ün üzerine atar, ardından tekrardan hemen bu yatay kanalımızın içine girer ve tekrardan bir düşüş senaryosu masada olur. Bunun kesinlikle olmaması gerek. Bakın şu an biz Bitcoin tarafında yaklaşık 1,5-2 aydır aynı kanal içerisinde ilerliyoruz. Burası neresi? Yukarı yönlü hareketlerde 25.000, aşağı yönlü hareketlerde 19.000 dolar seviyesi. Ve bizim burada fiyatın şunu yapmaması lazım. 25.000 üzerine atıp ardından hemen bu yatay kanalın içerisine tekrardan girmemesi lazım arkadaşlar. 24.700 dolar bandı üzeri tutunup tekrardan potansiyel olarak 27.000 ve 28.000 dolar seviyelerine doğru açıkçası bir tepki alımı gerçekleştirmesi gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip ediyoruz. Bunlar bizim için önemli. Eğer Bitcoin buradan geri çekilirse bizim için en kritik destek bölgesi neresi diye bana soracak olursanız benim açımdan 20.000 dolar seviyesiyle 20.500 dolar seviyesi, yani burada gözle işaretlediğim turuncu bölge çok önemli bir destek halinde çalışacaktır. Ve açıkçası ben bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde 20.000 ve 20.700 dolar bölgesi bizim için önemli bir destek bölgesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 24.400 dolar bandının üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum neden önemli? Açıkçası Ethereum altcoin'ler için çok önemli. Ve bir önceki videolarımızda ve yayınlarımızda Ethereum tarafında neler söylemiştik? Ethereum'un çok güçlü durduğunu ve hala kendinde yukarı yönlü bir gitme isteği olduğunu sizlere Ethereum tarafında söylemiştim. Ve baktığımızda Ethereum'da şu bölge, yani 1789-1800 dolar seviyesine doğru bugün itibariyle tekrardan bir tepki alımı yapmış olduk. Ve Ethereum benim gözümde hala güçlü durmaya devam ediyor. Ne zamana kadar? Bakın arkadaşlar, şuradaki bölgenin altına bir kırılım görmediğim sürece, yani 1460 dolar bandının kabaca 1500 dolar bandı Ethereum tarafında korunduğu sürece açıkçası benim adıma Ethereum hala güçlü durmaya devam edecektir.
O yüzden Ethereum'da 1500 dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru ben kesinlikle bir kırılım görmek istemiyorum Ethereum tarafında. Büyük ihtimalle bu kırılımı görürsek 1250 dolar bandına kadar geri çekileceğiz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim Ethereum tarafında bakın bu mor çizgi üzerinde, yani burası neresi? 1850 dolar bölgesi. Ethereum tarafında bu lokasyonun üzerinde herhangi bir tutunulabilirlik bizler için yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösterir. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Elinizde altcoin tutuyorsanız, Ethereum tutuyorsanız bunların bizim için önemi çok ama çok fazla. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Total 2 tarafında bakın fiyat şu bölgelerdeyken Total 2 nedir? Altcoin'leri kapsayan endekstir. Eğer Total 2 yani genel olarak altcoin'ler 600 puan seviyesi üzerinde tutunursa bu bizler için altcoin'lerin hala kısa vadede güçlü duracağını gösteren bir gösterge olur diye sizlere söylemiştim. Ve bakın Total 2 tekrardan 600 puan seviyesinden gayet net bir şekilde tepki aldığını görüyoruz. Eğer burada Total 2 önümüzdeki günlerde kendini 680 puan seviyesinin üzerine doğru atabilirse bu açıkçası altcoin'lere daha da pozitif yansıyacak bir durum olur. O yüzden bunu da yakından takip etmemiz gerek ve kesinlikle ve kesinlikle aşağı yönlü hareketlerde Total 2 tarafında 600 puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın 600 puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizim için altcoin'ler tarafında pek pozitif karşılanacak bir durum olmayacaktır. O yüzden 600 puan seviyesini yukarı yön, aşağı yönlü hareketlerde takip ediyoruz ve yukarı yönlü hareketlerde kesinlikle ve kesinlikle 680 puan seviyesi üzerine doğru ben bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Bu seviyeleri de yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak S&P 500 endeksi, dünya piyasaları ve genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bizim için S&P 500 endeksi neden önemli? S&P 500 endeksi ABD'nin ilk 500 şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'e korelasyon oranları, yani birbirlerine benzer hareket etme oranları inanılmaz yüksek. Ve burada baktığımızda S&P 500 endeksinde önemli bir direnç lokasyonunda bulunuyoruz. Haftayı bu bölgede kapatmıştık. Neresiydi bu bölge? 4100 puan seviyesiyle 4200 puan seviyesinin bizim için S&P 500 endeksi tarafında çok ama çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim ve baktığımızda S&P 500 endeksi hala bu bölgeden işlem görüyor. Şimdi arkadaşlar burada bize şu gerek. Yani S&P 500 endeksinin açıkçası 4200 puan seviyesi üzerine doğru ben bir kırılım yapması gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer S&P 500 endeksi bu kırılımı yapabilirse, yani 4200 puan seviyesinin üzerine doğru S&P 500 endeksi bir kırılım sergileyebilirse Bu bizim için inanılmaz pozitif karşılanacak bir durum olacaktır. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde S&P 500 endeksinde 4200 puan seviyesi üzeri bir tutunabilirlik beklemek lazım. Eğer bu olursa bu Bitcoin tarafına da pozitif yansıyacaktır. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim S&P 500 endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle 3900 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. 3900 puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım S&P 500 endeksi tarafında açıkçası pek pozitif karşılanmayacaktır ve tekrardan 3700 puan seviyelerine doğru bir geri çekilme gösterebiliriz. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar genel olarak ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana, dolar endeksi bizim için neden önemli? Dolar endeksi güçlü durursa açıkçası Bitcoin zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa Bitcoin de tam tersine güçlü durur. Şimdi baktığımızda son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dolar endeksi çok önemli bir destek bölgesinde. Yani burası neresi? 105 puan seviyesi. Açıkçası dolar endeksi tarafında çok önemli bir destek bölgesi olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Eğer biz burada hem Bitcoin'in hem de kripto para piyasasının bir nebze de olsa rahatlamasını istiyorsak, açıkçası dolar endeksi tarafında bizim 105 puan seviyesinin altına doğru, yani şuradaki mor çizgimizin altına doğru ben bir kırılım sergilememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer dolar endeksi tarafında eğer o şekilde bir durum olursa, yani 105 puan seviyesi altına doğru bir kırılım söz konusu olursa bu açıkçası piyasaları inanılmaz bir şekilde rahatlatacak bir durum olacaktır. O yüzden dolar endeksi tarafında 105 puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve kesinlikle ve kesinlikle bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeksi tarafında 107 puan seviyesi üzerine doğru atmamamız lazım. Yani bu ne anlama geliyor? 107 puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım açıkçası Bitcoin'de satıcı baskısında akabinde getirecektir. O yüzden 107 puan seviyesini yukarı yönlü hareketlerde takip ediyoruz ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde 105 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.